Yok, görmedim. Bir daha yap. Hadi bir daha yap. Dikkat et ama. Orası güneş geliyor, göremiyorum.
Oğlum, oğlum.
Bana şimdi yapıyor. İşte ben yiyorum ya. Annem babam da yapamaz.
Evet. Evet, evet. Evet, evet. Çekiyorum. Geç bu tarafa doğru git.
Çocuklar şey yapamıyor ya.
Aferin, aferin.
Anne beni neden çekmiyor? Evet, tek eli bırakmak bu olur. Anne, abi, abi.
Evet.
Abi bak, tek eli bırakmıyor.
Ters bırakma sen. Bırakma öyle tek elini.
Ben yapabiliyorum.
Bırakmayın elinizi.
Ben bırakırım.
Aferin. Bravo. Ne yapıyorsun Gültekin Bey? Arabanızı mı yıkıyor?
Çayım var ne kahvem var.
Arabayı mı, arabayı mı yıkıyoruz?
Hayret bir şeysin ya. Neye benziyor?
Evi de yıkayacak mısınız?
E, yıkadık ya az önce.
İyi.
Yeni duruyor, yeni ev yıkanır mı?
Yıkadık ya şuraları falan komple dışarılar falan süpürdük.
Aferin aferin, eline sağlık.
Sen de videoya çek. Ne güzel. Bir kahve mavi bir şey yap hadi.
Kahve mi yapayım? Tamam.
Şuraları şöyle biraz şu tozları da şey yapın. Hep araba.